Merhaba arkadaşlar, bu videoda internet kullanmadan ve hiçbir program indirmeden fotoğraflarımızı PDF yapacağız. Peki nasıl? İlk başta fotoğraflarınızı bir klasöre atıyorsunuz bu şekilde ve sırasıyla diziyorsunuz. İşte 1, 2, 3 diye isimlendirirseniz sırasıyla dizmiş olursunuz zaten. Fotoğraflarınızı seçiyorsunuz. Ben bunları yapayım mesela. Sırasıyla dizecek. Sağ tık yapıp yazdır diyorum. Burada bilgisayarım İngilizce olduğu için print oluyor. İlk başta ilk defa yapıyorsanız soruyor size hangi programla yapayım diye. Bu programla yapın siz. Evet, bu sayfa açıldıktan sonra buradan Microsoft Print to PDF'i seçiyorsunuz. Ondan sonra buradan da ayar veriyorsunuz. İşte fotoğrafın hepsi gözükmesi lazım. İşte ona özen gösterin. Değiştirirseniz bakın değişiyor. Ben bununla rahat ediyorum. Evet, bu şekilde. Buradan da farklı ayarlar yapabiliyorsunuz. Ondan sonra direkt print dediğimde işte adres istiyor. 1 diyelim desktop'ta. Masa üstüne gelsin. Birazcık bekletiyor. Bittiğinde kendi kendine kapanıyor. Ve masa üstüne gelseniz bakın 1 diye bir PDF oluşturdu benim için. Açarsanız zaten orada gösterdiği gibi sizin için PDF'nizi oluşturdu. Evet, videomuz bu şekilde. Videoya like atın, kanala da abone olun. Kendinize iyi bakın.